Baba salla. Baba salla.
Sallıyorum sallıyorum.
Oy.
Zincirden tut, iyi yapış.
Baba yeterli. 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 Yeterli.
Biraz daha sallayayım ya. Tamam biraz daha sallayayım, dur ya.
Yeterli baba.
Olsun biraz daha sallayayım ya.
Yeterli.
Olsun biraz daha sallayayım ya.
Baba.
Sallayayım biraz daha.
Sallama.
Sallayayım ya.
Sallama.
Sallayayım oğlum, haftaya kadar bir daha gelemek. Yukarıdan yap, şuradan yap, orada elin kısılır.
Yeterli baba, yeterli, yeterli, yeterli.
Biraz daha sallasaydım ya.
Allah. Baba yeterli.
Tamam sallamıyorum.
Baba
Kendin dur. Bekle, yavaş yavaş durur o kendisi.